Bugün çocukların, gençlerin e, genelde çok sevdikleri bir yiyecek Nutellalı krep yapacağım. İsteyen içerisine şeker veya e, reçel çeşitleri de kullanabilir. Bugün çocukların, gençlerin e, genelde çok sevdikleri bir yiyecek Nutellalı krep yapacağım. İsteyen içerisine şeker veya e, reçel çeşitleri de kullanabilir. Merhabalar, ben Necla, hoş geldiniz. Bugün özellikle çocukların çok sevdiği Nutellalı krep yapacağım. İsteğe bağlı olarak şekerle veya reçel çeşitleriyle yapabilirsiniz siz bunu. Bunun için öncelikle şöyle çırpma kabımı alıyorum. Bunun içerisine kuru maya kullanacağım. Bir şeker kaşığı kuru mayamızın üzerine şöyle bir su bardağı iki yüz milimlik sütümü alıyorum. Ben fazla yapmayacağım arkadaşlar. Mayamın öncelikle şöyle çözülmesini sağlayacağım. Mayamız çözüldükten sonra içerisine iki yemek kaşığı şeker, bir şeker kaşığı vanilya şekeri, bir adet yumurta. Yumurtaları ben her zaman yıkıyorum kullanmadan önce, üzerini siliyorum arkadaşlar. Bunu her seferinde de belirtiyorum. Daha sonra bunları bir güzel çırpacağız. Çırpmadan şöyle bir çimcik denir ya, bir parça tuz ve bunları güzelce iyice köpürene kadar çırpacağım. Şimdi kapatacağım ses olmasın diye. Bu arada mikserimi durduruyorum. Bütün malzemeler iyice birbirine karıştıktan sonra altı kaşık yemek kaşığı unumuzu yavaşça havaya uçurmadan ilave ediyoruz ve mikseri açmadan önce elle şöyle unun ıslanmasını sağlıyoruz ki arkadaşlar uçuşmasın. Birden mikser açacak olursak un olduğu gibi uçuşuyor. Evet, şimdi mikserimi tekrardan açabilirim. Şöyle mikserimi kapatıyorum. Damlamasın, şunları alayım.
Ne çok cıvık ne çok katı olacak arkadaşlar bunun hamuru. Tavamızı alıyoruz. Altını açıp tavamızı ısıtacağız öncelikle. Çabuk ısınsın. Son ayara aldım. Tavanız küçüklüğüne veya büyüklüğüne göre arkadaşlar. Bunu ben iki tane yapacağım. Tavam biraz büyük benim. Tavanız küçükse üç veya dört tane de yapabilirsiniz siz. Tavam ısındıktan sonra kepçeyle falan koymayacağım. Şöyle her tarafına dağılacak şekilde kaydırıyoruz, çeviriyoruz. Şimdi biraz kısabilirim altını. Birden yanmasın. Şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Tahta kaşıkla da bakabilirsiniz. Eğer pişmişse yeteri kadar tam hemen kalkacaktır. Biraz daha var bunun pişmesine. Yapışık çünkü kenarları. Yapışkanlığı hemen açılıyorsa pişmiş demektir. Biraz daha yapıştığı için birazcık daha bekleyeceğim ben. Evet, şöyle tekrardan bakıyorum. Evet, kalkıyor. Şimdi bunu şöyle tahta kaşığımla alacağım. Ters tarafını pişireceğiz. Şimdi Nutella'mızı alıyoruz. Şöyle yarısının üzerine bolca koyuyoruz arkadaşlar. Ne kadar bol koyarsak o kadar da lezzetli oluyor. Yarısını şimdi üzerine kapatacağız. Bunu sıcaklığıyla gayet güzel içerisinde eriyecek. Bunu şöyle servis tabağımıza aldıktan sonra Ve ikinci krep hamurumu tavama alıyorum arkadaşlar. Ben biraz kalın yaptım. Bazen ince hoşuma gidiyor hamuru ince olduğu zaman. Bazen de biraz daha kalın olduğu zaman daha çok hoşuma gidiyor benim. Dedim ya, tavam da benim biraz büyük. Siz bunu üç defada normalde veya çok ince yapmak istiyorsanız dört defaya bölebilirsiniz. Bazen böyle ekmek arası gibi daha bir hoş geliyor bana. Tavanız küçükse beş altı tane de yapabilirsiniz siz. Evet, şimdi ikinci krepim de evet şöyle kalkıyor. Tahta kaşığı alayım. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Biraz içeri geçtim. Bu biraz <laughs> fazla kızarmış. Ama yanık değil tabii ki. Bunu da şöyle biraz kızartacağım. Ve tekrardan Nutella'mızı alıp bolca arasına dolduruyoruz arkadaşlar. Biraz da kalın olduğu için fazla Nutella ile çok daha lezzetli oluyor. Diğer yarısını üzerine şöyle tekrardan kapatıyorum. Bir tek çevirdikten sonra tavamın altını kapatıp bitmiş olan bu krepimi de şöylece alıyorum öncelikle. Üzerine güzelce pudra şekerimizi şöyle bocalıyoruz arkadaşlar.
Ve şöyle biraz badem yaprağı serpiştireceğim üzerine. Birazcık da çekirdek, ay çekirdeği. Evet, Nutellalı krepimiz hazır arkadaşlar. Şöyle kesmek istiyorum ben arkadaşlar. Üst kattaki komşular sesi bayağı geliyor. <laughs> Evet, afiyet olsun.